Bir savaş topunda maça gireyim dedim. E-sporcu geldi. Bakın. E-sporcu geldi. Nasıl oluyor bu? Biri bana bunu açıklasın. Adam 47.601 kupa. Benim kupam 25.535. Yani karakterimin kupası da 294. Bu nasıl oluyor arkadaşlar? Şunları da alayım bari. Arkadaşlar, Brawl Pass'in sonunda açılım yapacağız. O yüzden biriktiriyorum. Bu efsaneviden inşallah Meg çıkar. Şu an Meg'i açıyorum zaten. Veya Chester da çıksın. Arkadaşlar, sizce hangisini açayım? Ben Meg'i açmak istiyorum. Chester da var. Crow da var. Ama Crow'u açmayacağım büyük ihtimalle. Chester ve Meg arasında kaldım. Bir hesabımda Chester var ama hiçbir hesabımda Meg yok. O yüzden. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.